Sayın Cumhurbaşkanım, değerli bakanlarım, değerli milletvekillerim, değerli siyasi partilerin, değerli genel başkanları, temsilcileri, değerli sivil toplum kuruluşlarım, beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan değerli konfederasyon başkanları, değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ederken, canımdan çok sevdiğim Türkiye'nin 81 ilinden gelen birlik ve federasyon başkanlarım, hoş geldiniz. Sayın Cumhurbaşkanım, ilk defa bir ilki gerçekleştiriyoruz. Türkiye'nin ilk seçilmiş Cumhurbaşkanlığı, Türkiye'nin seçilmiş insanlarıyla buluşturduğumuz, bence de belki tarihin bundan sonraki sayfalarında kaydedilecek sivil toplum kuruluşlarının en büyüğü, Ahilik Teşkilatı'nın temsilcileriyle birlikte oldunuz, bizi mutlu ettiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurreisim, ilk defa böyle bir genel kurul yaşıyoruz. Bundan önceki dönemlerde Sayın Başbakanlık görevini üstlenmiştiğiniz dönemlerde konfederasyonumuz, esnaf ve zanaatkarla ilgili ziyaretleriniz, hatta konfederasyonumuzu ziyaret edip orada esnafla, esnaf çorbası içtiğiniz ve esnaf dostu olduğunuzu bilerek sizlere hitap etmek istiyorum. Sayın Cumhurreisim, Türkiye'nin esnaf ve zanaatkarın genel yapısını benden daha iyi mukaddeme edebilecek ve benden daha güzel anlatabileceğinize inancım tam. Tabii ki sizlerin huzurunda sürçülisan edersem de affola. Değerli Cumhurbaşkanım, evvela esnaf ve zanaatkara vermiş olduğunuz değer seçim çalışmalarınızda, başbakanlığınız döneminde, hatta genel başkanlık döneminizde bir şeyi hep öne çıkarıyordunuz. Ahilik, yani kardeşlik, Türk ulusunun, Türk milletinin bölünmez bütünlüğünü hep öne çıkararak Türkiye'deki kardeşliğin gelişmesi için mesajlar veriyordunuz. Burada da Ahi Teşkilatı'nın geçmişiyle ilgili hakikaten ahiliğin ne demek olduğunu defalarca kürsülerde dile getiriyordunuz. Sayın Cumhurbaşkanım, tabii ki bu söylemleriniz sadece esnaf ve zanaatkarın ahilikle olan bağlantısından öteye taşıdınız. Ahiliğin çıraklık, kalfalık, ustalık döneminin olduğunu tekrar tekrar edip Türkiye'de esnaf ve zanaatkarı ahiliği marka yaptınız. Biz size teşekkür ediyoruz.
Gerçekten Sayın Cumhurbaşkanım, esnaf ve zanaatkarla ilgili birçok kereler birlikte olduk. Hatta yurt içi, yurt dışı toplantılarınıza misyonun, vizyonun ve gelişen Türkiye'nin, yeni Türkiye'nin ne şekilde esnaf ve zanaatkarın olabileceğini beni o heyetlerin içerisinde, yurt içinde, yurt dışında bunları görmem için, karşıtlarımla, bu mevkidaşlarımla bu konuları tartışmam için her zaman yanınızda birlikte götürdünüz. Sizden önceki Sayın Cumhurbaşkanımın da bu tür ziyaretlerinde esnaf ve zanaatkara vermiş olduğu değer aşikardır. Efendim, bununla da kalmadınız. Değerli Gümrük ve Ticaret Bakanımız Hayati Yazıcı Bey'e talimatlandırdınız. O Ahi Kültür Külliyesi'nin esnaf ve zanaatkara, hatta Türkiye Cumhuriyeti'nin ahilik teşkilatının köküne yakışmayan bir görünümde olmasının uygun olmadığını, her türlü buraya yapılacak yatırımın, bu külliyenin ayağa kaldırılması ile ilgili direktiflerinizle birlikte dönemin Sayın Gümrük Ticaret Bakanımız başta olmak üzere, Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu başta olmak üzere, Merkez Birliği Başkanımız Sayın Abdülkadir Akgül Beyefendi olmak üzere talimatlandırdınız. Tabii TESK'in imkanlarını biliyordunuz. Gelirimizin o külliyeyi yapmak için yeterli olmadığını ve onların destek vermesi talimatınızla da inşallah bu yıl yapacağımız bu ahilik şenliğine, ahilik haftasında birçok yeri bitmiş vaziyette, yani %60'ları geçmiş vaziyette olan külliyenin inşallah ki önümüzdeki dönemde tamamı tamamlanarak zat halinize de oranın kordelesini kestirmek nasip olur diyorum. Her şey nasiple. Eğer o gün siz bakanım o talimatı verip ilgili belediye başkanım, Kırşehir Belediye Başkanım değerli Yaşar Bey'in de katkıları olmasaydı belki işte 100 yıldır diyelim o ahi kültür alanında orada o törenleri yapmak zorunda kalacaktık. Yani ufkumuzu sadece açmakla kalmadınız. Kökümüze saygı, sevgi yapılması gerekenleri de bizi talimatlandırmak suretiyle bugünkü düzeye getirdiniz. Biz size teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Sizden sonraki kurulan hükümetin bu süreç içerisinde de o sizden kalan ve sizin gerçekten göstermiş olduğunuz o performansın devamıyla sadece başbakanlık, bakanlık, müsteşarlık, genel müdürlük seviyesinde değil, bürokrasinin her kademesinde esnaf ve zanaatkarların meselesinin irdelenmesiyle ilgili talimatlarınızın da devamını bekliyoruz.
Türkiye'de 3145 oda, dolayısıyla 82 birlik başkanımız, 13 mesleki federasyon başkanımızla birlikte TESK çatısının gerçekten uluslararası, daha doğrusu uluslararasında da kalmayıp Türkiye kanadının eş başkanlığı sıfatına getirilmem de sivil toplum kuruluşların bana karşı göstermiş oldukları önemli bir destekti. Dönem başkanlığı sürecinde ülkemizde birçok meseleler yaşandı. Bunları anlatmak istemiyorum ama en önemlilerinden girmek istiyorum. Esnaf ve sanatkarın önemli meselelerinin gündeme geleceği günlerde ülkemizde birçok değişiklikler oldu. Birçok sıkıntılar oldu. Hep birlikte bunu medyada izledik, yerinde izledik. Bunlara katkı koymak için elimizden gelenleri yaptık ama hükümet olarak ana muhalefet partisi, muhalefet partisi liderlerimizle de görüşmelerimizi sürdürerek Türkiye'de ortak bir konsesyon sağlamaya gayret ettik. Hele acıları daha yüreğimizde duran 4 gün evvel Afyon'daki meslektaşlarımızın Antalya'ya yapmış oldukları ailece bir ziyaretin faciaya dönüşmesi, oradaki yitirdiğimiz canların acısı hala yüreğimizde. Hele bundan önceki biliyorsunuz bir asansör kazasıyla iş güvenliği. Eğer ben bunları bu kürsüde söylüyorsam inanın ki 10 yıl önce hayal bile edemediğimiz iş güvenliği nedir? Sosyal güvenlik kademelerindeki torba yasadaki getiriler, Türkiye'deki toplumsal uzlaşmanın ve bu torba yasaların esnaf ve zanaatkarla ilgili bölümlerinde ben teşekkür etmek istiyorum Yüce Meclisimize, tüm siyasi partilerimiz, zatenlerinizin hükümet olarak tekliflerinize ne Cumhuriyet Halk Partisi, ne Milliyetçi Hareket Partisi, ne de diğer partiler hiçbir engel çıkarmadan bizimle birlikte esnaf meselesi dediler ve buna yoğunlaştılar. Bununla da kalmadınız Sayın Cumhurbaşkanım. Eğer Türkiye'nin en önemli meselesi olan her tarafından parça bölük olmuş artık yeni bir anayasanın çıkması için uzlaşma arandığı dönemde zatenlerinizin direktifiyle anayasa platformu kuruldu. Sayın Meclis Başkanımız Sayın Cemil Çiçek'in yanında siyasi partilerin eşit milletvekili sayılarıyla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, HADEP'in ve Milliyetçi, söyledim herhalde, Milliyetçi Hareket Partisi'nin eşit şekilde milletvekilleriyle Türkiye'nin yaklaşık 12 ilinde Anayasa platformu çalışmaları başlattı. Çok olumlu geçti. Yüz binlerce insana şehirlerde, bulundukları mekanlarda, evlerinde, gazilerimizin, şehitlerimizin derneklerinde 14 ille görevlendirilmiş Karadeniz bölgesi sorumlusuydum. Gerçekten orada gördüm gerçeği. Türkiye artık birlik ve beraberliğinden, özverili bir şekilde birleşmeden, ayrışmadan, dükkan kepeğini kapatmadan, anaların ağlamasından, babaların gözyaşı dökmesinden kurtarmak için bir çalışma başlattınız. İşte o günlerin bugün inşallah ekonominin iyileşmesine, ekonominin daha iyi olmasının temelinin atılmasına katkı koyduğu, o günlerde hayal edemediğimiz bir arada yaşamanın, bir arada birlikte olmanın, bir aradaki huzurumuzun 1000 yıllık geçmişimize mal olduğunu tekrar hatırlattınız. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanım, Cumhur Reisim, o dönemde başlattığınız bu akil insanlar grubunda da yine Türkiye Esnaf ve Zanaatkarlar Konfederasyonu olarak beni görevlendirdiniz. Ve o seçilmiş olan 63 akademisyen, sivil toplum örgütleri liderleri ve üniversite rektörleri olmak üzere ülkemizde güzel bir konsorsiyum hazırladık. Anayasa platformu bir taraftan, Türkiye'deki barış harekatının başlaması diğer taraftan devam ederken, değerli Cumhur Reisim, ülkemizde bu huzur ve güveni bozmak isteyen birçok mihrakın yine ülkemiz ekonomisinin bozulmasıyla ilgili serüvenleri devam etti. İşte Sayın Cumhur Reisim, bu arada gezi eylemleri başladı. Dolayısıyla bu gezi eylemleri havasıyla ülkemizdeki dirlik, huzur provoke edilmeye çalışıldı. Ama zatenlerinizin dik duruşu, ülkemizdeki siyasi iktidarın yanında olan diğer sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte bu olayların üzerinden rahatlıkla gelebildik. Huzur ve güven içerisinde Allah bu günleri gösterdi. Herkesin dediği gibi olmadı. Sadece ülkeyi halisi kalple yönetmek istediğiniz şekilde gerçekleşti. Dünya ekonomisi, Avrupa ekonomisi batarken ülkemiz ekonomisi sadece teğet olarak geçti dediğiniz anda ülke ekonomisinin dibe vurmasını bekleyenler maalesef oradan da nasibini alamadı. Ve ülke bugünkü bu güzel seviyeye erişti. Ama esnaf sanatkar bu arada Sayın Cumhurbaşkanım gerçekten de önemli yara aldı.
Esnaf sanatkar değişim ve dönüşüme ayak uydurmadaki önündeki engeller kaldırılmadı. Zatenlerinizin daha birkaç ay evvel Sayın Başbakanlık döneminizde meclise getirilmesiyle ilgili talimatlandırmanız, parakende yasasının tekrar gündeme getirilip taraflarla anlaşılmasının sağlanmasının önemli bizim için bir mesele olduğunu, olmazsa olmazımız olduğunu gördük. Tabii esnaf ve zanaatkarın bu ilerleyen, büyüyen Türkiye içerisinde, yeni Türkiye içerisinde kendi kendinin ayağında durabilmesi gerçekten de zordu. Onun için desteklere ihtiyacımız vardı. Zaten halinizin Başbakanlığı döneminde, diğer Genel Başkanlığı döneminizde, diğer başbakanlarımızla birlikte çalışma yapılırken vermiş olduğunuz talimatlarla 2003-2007 arasında esnaf ve zanaatkarla ilgili birçok meselelerin halliyle ilgili adımlar atıldı. Bütün siyasi partiler de bu konuya destek oldu. Başta yeniden yapılandırılmayla sicil affının getirilmesi söz konusu oldu. Bankalara gerekli talimatları vermenize rağmen esnafın o listedeki sicilinin düzelmesi kolay olmadı. Bir tarafta kredi, diğer tarafta da önünde engeller olması suretiyle Sayın Cumhurbaşkanım bu kredilere ulaşma imkanı olmadı. Hemen bu arada dönemin Ticaret Bakanımız, değerli kardeşimiz o dönemde önerdiği bir sistemle Sayın o zaman Zafer Çağlayan Bakanımızdı, Gümrük Ticaret Bakanımızdı. O dönemde can suyu kredisiyle ilgili bir model oluşturdunuz. KOSGEB'den o Türkiye'deki kırılgan ekonominin kırılmasının önüne setler koyuldu. Faizsiz kredi desteğiyle desteklediniz. Tabii hemen akabinde yine Gümrük Ticaret Bakanımız Sayın Hayati Yazıcı Bey, değerli bürokratları konuyu daha farklı bir merceğe sokmak suretiyle tabanını genişleterek bundan sonraki kesimlerin kredileriyle ilgili kredi düşüş noktalarını getirdiniz. 1900, 2004'te, 2003'te, 2005'teki kredi faizleriyle ilgili yapmış olduğunuz indirimler esnaf kefalet kredi kooperatiflerinin önünü ve ufkunu açtı. Esnafa yeni bir pencere oldu. Bir tarafta %57 faiz, diğer tarafta %4'lere düşen faiz.
Allah razı olsun. Bu kredilerin temininde bütün emeği geçen Gümrük Ticaret Bakanlarımıza, Sayın Başbakanımıza, dönemin Cumhurbaşkanına, diğer siyasi partilerimizin genel başkanlarına teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar da hiçbir zaman önümüze engel getirmedi. Her zaman dediler ki esnaf sanatkar ülkenin barometresidir. Esnaf sanatkarın güçlü olduğu ülkelerde ekonomi güçlü olur. Zaten sizin felsefeniz de oydu. Demiştiniz ki bizim çıraklık, kalfalık, ustalık dönemimiz dediniz. Ve bir bir bunları hayata geçirdiniz. Gerçekten de Sayın Cumhurbaşkanım, sadece buraya misafir ettiğimiz için söylemiyorum. Konfederasyonumuzda yapmış olduğunuz hem resmi ziyaret hem özel ziyaretlerinizde konfederasyon mensubu birlik başkanlarımla, federasyon başkanlarımla bir araya geldiniz. Hepsinin birebir sorunlarını dinlediniz. Daha hele seçim çok yeni. Böyle büyük ülkemizin gerçekten icranın en başındaki Cumhur Reisi seçilmeniz, seçilmiş insanlarla da bugünkü bu toplantıya iştirak etmenizi ve iştirak ettiğinizin altında da yine ben şunu görüyorum. Siz ahi duası aldınız. Biz Bismillah'la açarız dükkanımızı, besmeleyle kapatırız dükkanımızı. O kapanan kepeklerin açılması için elinizden geleni yaptınız. Biz de size Cumhurbaşkanım o dönemde gerçekten de önemli olan esnafın nesi var versin. Ahilik mertebesinin son noktası olan o değerli cübbeyi giydirip sırtınızı sıvadık. Aha bugün burada Cumhur Reisimizsiniz. Demek ki esnafın bir bereketi var. Esnafın bir sağduyusu var. Esnafın sırtını sıvadığı siyasetçinin başarısında emeği var. Sizi buralarda, bu makamlarda görmek gerçekten beni sevindiriyor. Bana sadece siyaset üstü bugüne kadar hiçbir partiyle ilgisi bulunmayan, bütün partilerle diyaloğa açık olan, bütün siyasi parti liderleriyle arzu ettiğim zaman randevu alıp görüşebilen, sadece ülkenin meseleleri üzerindekinin haricinde ne kendim için ne de başkası için bir talepte bulundum. Zaten öyle bir dar aile yapım var. Bir tane oğlum var. Onu da gidip hiçbirisinden ne devlet recalinde iş istedim, ne onunla ilgili siyasette bir makam istedim.
Hep esnafla ilgili konuştum, esnafla ilgili meseleleri dile getirdim. Yapabildiğim şeylerin en büyüğü de belki bugün zat hallerinizin bu makamda bulunmanız ve o tarihte içimize doğan o ışıkla birlikte o gün oradaki size o cübbeyi giydirirken ki belki de ahi duasıydı. Bu ahi duasını almaya devam edin Cumhurbaşkanım. Sırtınız yere gelmez. Bu esnaf zanaatkar bir adım atana 10 adım atar ve gerçekten de Sayın Cumhurbaşkanım bu dua hem bereketi getirir, hem huzuru getirir, hem güven istikrarı getirir, hem ülkedeki barışı getirir. Bizim dükkanımıza gelen hangi ırktan, hangi dinden, hangi dilden konuşursa konuşsun değil, veli nimetimiz dediğimiz müşterimize ettiğimiz hizmettir. Siz de biraz kuvvetli şöyle ya, Sayın Cumhurbaşkanımın temelinde, özünde ticaretten gelme bilgi ve birikimi. Bizim o tozlu raflarda, çalıştığımız o sahalarda, kullandığımız o araçlarda tecrübeleri var. Tabii ki bir ülkeyi yönetmek bu tecrübelere sahip olmak gerektiriyor. Ben bundan sonraki Sayın Başbakanımızla birlikte ilk defa bu seçildiği süreçten beri talimatlarınızla birlikte Karma İstişare Komitesi olarak Sayın sizin makamınızın tebrikinde olsun, diğer taraflarda Sayın Başbakanımın da bir derici esnafı, ayakkabıcı esnafı olduğunu gördük ve Sayın Başbakanıma söyledim. Dedim ki zat halleri bugün yok burada. Dün Kıbrıs'taydı, yoksa akşamleyin birlikte olacaktı Haziran'la. Birlik başkanlarımızla, federasyon başkanımızla, delegasyonla <coughs> tanıştıracaktım. Benim dedi babam, dedem ayakkabıcı. Dedim ki dericilik bizim pirimiz, üstadımızın en önemli işlevlerinden. O zaman ben size hiçbir şey anlatmayayım. Sizin Başbakanlığınızın yanında profesör yazmanızın, zanaatsal da birikiminizin ve bir esnaf çocuğu olmanızın inşallah ki bundan sonraki süreçte bizimle ilgili çalışmaları hızlandırırsınız düşüncesi hemen bana ona söylememi ve ondan alacağım enerjiyle, ondan alacağım sinerjiyle esnaf ve zanaatkarın meselelerini halle çalıştım. Sayın Cumhurbaşkanım, her şeyi tabii güzel görmek, güzel gösterilmesini istemek, ülkeyi yöneten Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhur Reisi olmanın tabii ki zorlukları. Bunun yanında da bu kadar büyük bir kesimin tabii ki sorunları devam edecek. Ama biz bu 19. Genel Kurulumuzu şereflendirdiniz. Şikayet kısmını sizden sonra belki arkadaşlarımızla birlikte, Sayın Bakanımızla, değerli Haziron'la tartışacağız ama hemen aklıma gelebilen tek şeyi söylemek istiyorum. Biz size güveniyoruz.
Sizin esnaf ve zanaatkarla ilgili yapacağınız, yaptıracağınız, talimatlandıracağınız bakanlarımızla birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Ülkenin huzuru, güveni, barışı en önemli mesele. Allah ülkeye kaza bela vermesin. İşte yanı başımızda Irak, işte yanı başımızda Suriye, işte biraz ötede İran ve dünyanın birçok ülkesindeki, ülkelerindeki sıkıntıları çeken Müslüman din kardeşlerimizin çektiği ızdırapları hep birlikte izliyoruz. Bazısına müdahil oluyorsunuz. Gerekli talimatları verip ülkenin menfaatlerini zedelemeyecek şekilde destekler verilmesini sağlıyorsunuz. Ülke yapmış olduğunuz bu destek ve yardımlarla birlikte de sizin ne kadar bu ülkelerdeki insanın bu mezalimlerin elindeki sıkıntılarının, bu esaretin kötülüklerini vurgulamaya çalışıyorsunuz. İşte modern Türkiye diyoruz, modern Avrupa Birliği'ne girme çabaları diyoruz ama bir noktada da diyorsunuz ki ülkemiz dünya medeniyetine mal olmuş, Osmanlı'nın gerçekten Türk'ün, Türk kanının, çalışkanlığının, bilgisinin ve vakurunun hiçbir şeyle örtüşemeyeceğini ifade ediyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanım, bununla da kalmıyorsunuz. Bu ülkelere olan borçların önemli bir miktarı, IMF ile olan bağlantıları bile bir kalemde silip atabilecek kadar onlara ülke ekonomisinin güçlü olduğunu göstermekte cömertsiniz. Artık esnafın bu torba yasada belki de mümkün olmadığı, bundan sonra Çalışma Bakanımız burada yok ama değerli başkanımız var. Ben sık sık söylüyorum. Zaten talimatıyla Sosyal Güvenlik Kurulu'na getirildik. Türk esnaf ve zanaatkarı orada sadece Bağkur'da temsil edilirken yapılan yenilikle esnaf sanatkar o kurullarda yoktu. Zaten haliniz geldikten sonra, iktidar olduktan sonra belki de ilk yapmış olduğunuz esnafa icraat, Esnaf ve Zanaatkarlar Konfederasyonu'nu temsilen bir üyenin oraya atılmasını sağladınız. Değerli, değerli Cumhurbaşkanım, sadece oradaki bir yönetim kurulu görevi değil, Türkiye'deki doğumundan ölümüne kadar emekli sandığı, sosyal sigortalar ve bağ kurulları kapsayan şemsiyenin içerisinde bir esnaf zanaatkar oldu. Değerli başkanım buradalar. Sayın Bakanım keşke olsa söylerdim. Bu çalışmalar neticesinde esnafın borcunun ödenmesiyle ilgili yaptırımlarınız Sayın Maliye Bakanlığı tarafından bazen engellense de ülkenin genel ölçeğinde iyi değişimlerin sağlanmasında katkı koydunuz.
Biz size teşekkür ediyoruz. Sorunlarımızın devam ettiğini ilgili bakanlığımızla bundan sonraki süreçte birlikte omuz omuza gerekli desteği alarak esnaf sanatkarın bekleyen sorunlarını tahmin ediyorum ki artık bundan sonra sizin huzuruna çıkarken belki sorunlar olacak ama size aksettirilmeyecek ölçekte önemli sorunların bittiğini söylemek suretiyle sizi misafir edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanım, sizin zamanınız çok dar biliyorum. Ama sizin huzurunuza çıktığım zaman da benim dilimin bağı çözülüyor. Hakim olamıyorum. Acaba şunları da anlatsam mı, bunlar da geri mi kaldı diye önümdeki notları bile karıştırmaya, araştırmaya gerek yok. Ben ülkenin sorunları içerisinde esnaf sanatkarın sorununun olduğunu zaten defalarca size yazılı bildirdim. İlgili bakanlığımızla ESTEP projelerinde Sayın Genel Müdürümüz başta olmak üzere müsteşarımız, müsteşar muavinlerimiz, sayın bakanlarımız hep bizim meseleyi öne almaya çalıştılar ama her seferinde önümüze bir engel çıktı. Tahmin ediyorum artık yeni hükümet, yeni bakanımızla birlikte o bekleyen dosyaları raflardan indireceğiz tekrar. İnşallah bu meselelerin hallində de sizin tabii o Cumhur Reisliği makamındaki ahilik, dolayısıyla ahi duasının esnaf ve sanatkara dönüşümünü sağlayacaksınız. Ben zatenizin, hükümetinizin, tüm siyasi partinin katılan genel başkanlarına, değerli temsilcilerine, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanlarına, kurum başkanlarımıza, kamu yöneticisi olan müsteşarımıza, genel müdürlerimize huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Sizin buraya gelmeniz bizi sadece onur etmedi. Dualarımızın kabul edildiği yerde inşallah hayırlı müjdeler veren Cumhur Reisimizi kürsüde görmek istiyoruz. Allah sizden razı olsun. Türk esnaf ve zanaatkarının dualarını almaya devam ederseniz de inşallah hem ülkemiz, hem esnafımız, hem milletimiz birlikte mutluluk yaşar diyorum. Beni dinlediğiniz için tekrar huzurunuzda bir cumhurbaşkanı, bir cumhur reisinin huzurunda konuşmanın mutluluğunu Allah bana nasip ettiği için de beni doğuran anaya, babaya, ahirete intikal etmişlere, eşime, çocuğuma Allah razı olsun ki diyorum. Yarım yüzyıl huzurlarınıza geldim, sizlere hitap etme şerefinde bulundum. Bu kolay makamlar değil, bu önemli meseleler. Ben bakkal Bendeviyim. Hala 53 yıl evvel açtığım dükkanın oradaki bereket ve feyziyle bugünkü noktalara taşıdınız. Sizinle tanıştım, sizin Cumhurbaşkanlığınızı dönemini gördüm. Diğer siyasi partilerimizle randevusuz gittiğim zaman bile Bendevi Bey gelmiş diye ağırladılar. Ama beni buraya taşıyan bu yüce heyete de binlerce teşekkür ediyorum. Allah'ıma hamd ediyorum.
Allah'ıma şükrediyorum. İnançla, kuvvetle kalbimden geldiği gibi söylüyorum. Hepimizin yar ve yardımcısı olsun Yüce Allah. Yeter ki yönünüz, kıbleniz belli olsun. Saygılarımı sunuyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Sayın Genel Başkanıma bu güzel konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi söz sırası bu kervan.